Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. yirmi bir abone olunca parti yapacağım demiştim. Tuğsem arkadaşımız da yanında, parti başlasın. Tuğsem şarkıyı başlatsın. O zaman hazırsanız şarkı başladı şu anda. Diye hazırsanız konfetimiz de birazdan geliyor. üç, iki, bir ve konfetiler. Woohoo! Arkadaşlar minik bir sürprizimiz var. Tuğsem lütfen durdurabilirsin şarkımızı.
Şarkı durdu, başka şarkı açıyorum.
Şarkıyı durdur. Başka şarkı da açma iki dakikalığına. Şarkısız yapalım. İki dakika. Arkadaşlar bugün küçücük minik bir hediye hazırlamak istedim size. yirmi bir like olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bu hediye artık yirmi birinci like kim attıysa onun olsun inşallah. Ve hediyemizi ilk açtığımda bir toka çıktı. Bakalım daha ne çıkacak. Bir tane daha çifti çıktı. Ve son olarak da bir paket çıktı. Bakalım bu paketin içinde cupcake mi var yoksa bir dondurma mı var? Hadi şimdi görelim.
Ben kısık sesle bir müzik açıyorum.
Tamam Tuğsem.
Ya hayır. Daha açamadım, bekleyiniz.
Tamam.
Hala açamıyorum. Basmıyor çünkü.
üç, iki, bir. Ben hediyemi açıyorum artık. Ve dondurma diyenler doğru bildi arkadaşlar. Dondurma çıktı. Arkadaşlar bu arada ben yeni kanal açıyorum. Duyduk duymadık demeyin. Ben yeni kanal açıyorum arkadaşlar. Yeni kanalı Tuğsem de bilmiyor. Yeni kanalda istediğiniz kadar, şöyle kartla göstermek istiyorum. İstediğiniz kadar Toca Boca Life ve puzzle oynayacağız. Tuğsem şarkıyı durdurabilirsin.
Açıyor.
Şarkıyı durdur Tuğsem. Tuğsem sen de Söyle benimle. Bugün bunu belirtmek istedik. Arkadaşlar ben yeni kanal açıyorum. Woohoo!
Ya ben sen sana bir şey yapmazsam.
Tuğsem, yeni kanal açıyorum.
Ne kadar?
Şşt, duyuyor musun?
Evet.
Ve bu kanalda Toca Boca ve Puzzle oynayacağız. Pa to Toca Boca, Life ve Puzzle oynamamı isteyenler hemen beğenip abone olsun. Lütfen. Ve destek yorumlarınızı da bekliyoruz. Değil mi Tuğsem?
Evet.
Evet dedi. O zaman partimiz devam etsin.
Sen, sen, ben, ben şu an hala şoktayım. Sen yeni kanal mı açıyor?
Evet. Ve orada istediğimiz kadar Toca Boca, Life ve Puzzle oynayabileceğiz.
Görsün o kadar sinir oldum ki.
Niye?
Ya ben burada kanalsız duruyorum. Sen hala orada kanal açıp duruyorsun ya.
Arkadaşlar Tuğsem'in kanal açmasını istiyorsanız hemen abone olun ki bir yaşı hemen diye olsun. Değil mi Tuğsem? Kanal açacak mısın?
Ya duymuyorum ki sesini.
Kanal açacak mısın?
Açacağım da.
Kaç yaşında?
Çok iyi bir soru. Yani en az on yaşında, pardon dokuz yaşında en az. Ama en çok yirmi yaşında.
İyi. Oha, en çok yirmi yaş mı? Sen en az yaşta aç bence kanalını. Arkadaşlar bu videoda böyle bir son buldu. Yeni kanalım yarın ya da...
Ben de, ben de e, kapatıyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Sana da Tuğsem.
Görüşürüz. Ya kız şaka yaptım niye?
Ya ben de üzüldüm.
Arkadaşlar bu arada yeni ev turu, yani yeni odam oda turu gelecek. Bu sefer Tusem yanımda olacak. Telefondan göstermeyeceğim. Yanımda olacak ve yeni oda turunu kameramanımız Tusem çekecek dermişim. Ben çekeceğim ve Tusem'i de göstermek istiyorum. Bakalım Tusem kendi eviymiş gibi nasıl yapacak? Merak ediyorum.
Ben yeni oda turu falan.
Konumuzu konumuzu uzatmadan Tusem'i sevenler like atıp abone olsun.
Ben burada.
Bu videoda burada bitsin.